Bir sürü de masraf yapmışsın abi ya.
Canım sağ olsun. Allah! Kızlar! Ercan aç kardeşim müziği.
Haydi bismillah.
Ta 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 ta. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Geç.
Gelin gelin buyurun buyurun. Ne haber?
İyidir, ne olsun? Kimse var mı?
İğne atsan yere düşmüyor.
Hı.
Yok be oğlum. Görmüyor musun? Garibanlar oynuyorsun. Ercan kıs lan müziği.
Abi hoş geldin.
Eyvallah Ercan. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne olsun.
Simay, Ercan.
Memnun oldum. Buyurun.
Kızları da aradım ısrar kıyamet. Cemre'yi, Zeynep'i falan.
Simay şunu koysana şuraya.
E, gelmiyorlar ama. Oturun oturun. Kimse gelmiyor. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım ya?
Duramadınız, ev bastı geldiniz değil mi?
Daral geldi, çıkıp gelelim dedik buraya.
İyi yaptınız. Ee, ne ikram edeyim size, ne içersiniz?
Ben alırım.
Kafana göre.
İyi. En azından dörtlüyü tamamladık. En kötü okey oynarız. Şş, Almanlardan haber var mı? Hastanelik falan olmadılar inşallah. Boncuğa bir şey olursa üzülürüm vallahi.
Yok yok, bir şey olmamıştır. Olsa haberimiz olurdu. Yavaş yavaş.
Ne olur karışma bana.
İçin rahat rahat. Burada kalırsınız, bir şey olmaz.
Makara nasıl gidiyor abi?
Makara iyi koç. Ne olsun işte. Ufak ufak başladık, koşturuyoruz.
Hayırlısı olsun abi inşallah.
Eyvallah.
Ali abiyi de iyi sardı. Uğramaz oldu tezgaha vallahi.
Yeni kıtalar keşfediyoruz. Değil mi kardeşim? Şş, bu tekila şatları çakın. Nar sulu vodka şat yaptım, onu getiriyorum.
Oğlum Ali.
Hop.
Bunun etiketinde bir yamukluk var sanki. Bu çakma olmasın sakın.
Yok lan. Pazarda Yılmaz abi yok mu? Bıyık Yılmaz. Ondan aldım.
Ne?
Şaka lan şaka. Tekelden aldım.
Ha.
Allah kapı. Ercan kapı.
Otur Ercan otur.
İnşallah demektir. Hadi inşallah.
Oh.
Ali Kuzey yok dedi.
Şimdi geldik biz de.
Ercan demek mi lan?
Seneler.
İyi seneler.
Vay, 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 vay. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Cemre ben girmeyeyim. Cemre hoş geldin.
Ne haber?
Ali gelmeyeceksin dedi. Ay çok sevindim geldiğine. Merhaba. Merhaba. Girsenize.
Geçin, geçin şöyle. Geçin canım. Gel bir öpeyim canım benim. Bir arayaydın ya canım.
Telefonumu şimdi kapattım. Ben ne yapayım? Ee nerede millet?
Bir yere kadar gittiler, şimdi geliyorlar. Değil mi Kuzey?
Kimse yok değil mi?
Bir de ortalık yıkılıyor diyordun.
Aa, yıkılıyor tabii. Bak, bak yıkılıyor bak.
Hop. Dur abi ya.
Ne haber Ercan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Zeynep, Ercan.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, ne içersiniz, ne ikram edeyim size?
Yani biz çok da kalmayacağız ama.
Aa, olur mu öyle şey? Vallahi bırakmam.
Durun şey yapayım ya. İçkileri ben hazırlayayım. Sen geberteceğim seni.
Ben ne yapayım abi?
İyi ki geldiniz. Sıkıntıdan patlayacaktım bunların arasında.
Hiç aklımızda da yoktu ama.
Bütün rehber tek tek düşmeye başlayacak galiba house party'me. İnanmıyorum. Aşkım.
Hoş geldin.
Geç. Merhaba.
Sevgilimle tanışmıştım. Sağ
Ne haber Sarp? Hoş geldin kardeş. İnanmıyorum. Hoş geldin, geç.
Aa, Kuzey de burada.
Ha, burada. Ercan, bak. Geç.
Neredesin kaçak?
Hı, neredesin?
İyi, vallahi buralardayız. Senden ne haber?
İnsan bir arar, eşek.
Merhaba, Simay ben.
Aa, merhaba.
Kuzey'in eşiyim.
Memnun oldum.
Cemre.
Zeynep.
Seni geberteceğim. Oha!
Kardeşim, galiba şu anda ilkokulda öptüğün kız da geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben kapıyı açayım.
Merhaba, Ercan burada mı?
Hoş geldin. Gel, gel burada. Ercan, bu kez sana.
Merhaba, hoş geldin. Ne haber? Geç şöyle.
Hadi Cemre.
Sıra bende.
Mutlaka içirecek bir şey sor.
Hala Güney'i seviyorsun.
İç.
Ya.
Hiç sevmiyorum çünkü. Şimdi sıra bende.
Sor.
Başından beri Zeynep'e asılıyordun.
Evet. Evet, ne var? Güzele bakmak sevaptır.
Aa. Aa, Zeynep ne diyor bu?
Hop hop bana bak.
Pes, pes.
Şimdi sıra Kuzey ile Zeynep'te.
Yok, ben oynamak istemem.
Neden? Herkes oynadı.
Ben artık içmek istemiyorum.
Tamam. Hadi dans.
Kız da kaçtı gitti.
Yarın akşama kadar yataktan çıkma. Sen de hemen.
Bak uyandıkça su iç, tamam mı?
Hadi hadi çık hadi.
Feci halde yapıştı yatağa.
Gidelim mi?
Hadi ben hazırım.
Durun durun ben sizi bırakırım ya. Nereye gidiyorsunuz?
Hayır, gerek yok.
Nasıl gerek yok ya? Hayır yani nasıl gerek yok? Ben sizi bu saatte nasıl tek başınıza bırakırım ki? Hadi yürüyün.
Ben götürürüm istersen.
Hadi sen de bir an önce elini yüzünü yıka. Yat.
Hoşça kal. Güle güle Zeynep'ciğim, görüşürüz.